Merhabalar, bugün sizlerle oje koleksiyonumu paylaşacağım. Hemen sizlere tek tek görüntülerini göstermeden önce organizasyondan bahsedeyim. Şu gördüğünüz kutulardan aldım. Bunların hepsini büyük bir çekmeceye, hatta iki çekmeceye taşmış durumdayım. Saklıyorum. Mesela burada açık pembelerim ve kırmızılarım var. Şöyle görebilirsiniz umarım birazcık. Buradan işte istediğimi seçip falan kullanabiliyorum, görebiliyorum en azından. Bu gördüğünüzde pembeler, kırmızılar varken yine aynı şekilde maviler, yeşilleri başka bir kutuya koyuyorum. Ya da işte kahverengileri, diğerlerini, simli olanların hepsini ayrı ayrı kutularda, çekmecelerde saklıyorum. Benim düzenleme şeklim bu şekilde şu anda. Biraz fazla ojem olduğu için tek tek görüntülerini ayrı ayrı çektim. Onları gösterirken sizlere birazcık üstünden konuşacağım ve beğendiklerim olduğu zaman, favorilerim olduğu zaman sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. İlk ojemiz beyaz oje. Özellikle French manikürde kullanıyorum. Şu gördüğünüz Essie'nin Ballet Slippers rengiyle harika gözüküyor ikisi bir arada. Hatta bununla ilgili videom var. Aşağı bilgiler kısmına yazayım. Essie'nin Fiji rengi de yine çok sevdiğim pembelerden bir tanesi. Yalnız 3 kat sürmeniz gerekiyor. Orly'nin Cotton Candy'si de harika, yazlık için muhteşem bir renk. Sally Hansen'in Coral Reef'i de harika, yine her zaman yazın kullanmayı tercih ettiğim çok canlı bir renk. Butter London'ın Snog rengi de gerçekten hem çok canlı hem de çok harika bir renk. Zaten Butter London'ın ojeleri gerçekten çok güzel oluyor formülasyonları. Essie'nin Big Splendor'da yine çok değişik bulduğum bir böyle morumsu pembemsi bir renk. Marmalade rengi de gerçekten sevmediğim ojelerden bir tanesi. Opaklığı çok zayıf gerçekten de. Brimel'in Hot Chili Pepper'ı ise en sevdiğim yaz ojelerinden bir tanesi. Çok canlı bir kırmızıya kaçık rengi var. OPI'nin Big Apple Red'i çok güzel bir kırmızı oje. Sally Hansen'in bu rengi de biraz daha koyu bordoya kaçık rengi. Gerçekten bu ikisi de güzel, sevdiğim ojeler. Lancome'un 22 numarası gördüğünüz gibi çok sevilen bir kırmızı ojesi. OPI'nin Big Apple Red'ine gayet benziyor. Flormar'ın bu rengiyle Golden Rose'un 118 numarası, ikisi de sevdiğim renkler. Essie'nin Topless and Barefoot'u da en sevdiğim nude, yani çıplak renkteki ojelerden bir tanesi. Gerçekten tam böyle ten renginize uygun bir renk. Essie'nin Saint Tropez'i de birazcık daha gördüğünüz gibi griye çalan bir nude ojesi. Sephora'nın Formula X ojeleri benim için çok yeni ojeler. Gerçekten ama çok güzel, çok kalıcı. Çok sevdim bu rengini özellikle gösterdiğim. Essie'nin Chinchilla'sı de yine favorilerimden. Yalnız 3 kat sürmeniz gerekiyor. Flormar'ın 413 renkli ojesi ile Orly'nin şu anda gördüğünüzü birbirine çok benziyor. Orly'ninki birazcık daha koyu ama Flormar tercih edilebilir diye düşünüyorum. Butter London'ın bu gördüğünüz pembe altın ojesi en sevdiğim renklerden bir tanesi. Zaten pembe altına tutkumu herkes bilir. CoverGirl'ün Copper rengi de gerçekten çok benziyor bu Butter London ojesine. Orly'nin Rage'i de yine favorilerimden bir tanesi. İlk aldığım pembe altın renkteki oje.
Sally Hansen'den bir tane mıknatıslı ojem var. Bunun rengi gayet güzel zaten. Mıknatıslı kullanmak zorunda değilsiniz zaten bu tarz ojeleri. Butter London'ın Brown Sugar'ı yine favorilerimden bir tanesi. İçerisindeki farklı yansımalar gerçekten çok güzel. Wallace de aynı şekilde yine favorilerimden. Özellikle bu altınımsı yansımaları ve siyah bazlı olması çok güzel. Chanel'in Peridot'u da yine yıllardır konuştuğum, çok sevdiğim bu altınımsı, morumsu ve mavimsi yansımaları olan çok sevdiğim bir oje. Butter London'ın bu Squatter rengi tam yazlık, harika, çok canlı, yeşilimsi bir renk gördüğünüz gibi. Gerçekten eşsiz bir renk. Essie'nin Absolutely Sure'u da en sevdiğim açık renkteki mint ojelerden bir tanesi. Şu anda gördüğünüz renge çok benziyor. Çok açık tonlarda bir mavi oje arıyorsanız işte bu Borrowed and Blue gerçekten çok tatlı. Mint Candy Apple da zaten çok meşhur, en güzel ojelerinden bir tanesi Essie'nin. Nails Inc'in bu gördüğünüz mavisiyle Elegant'ın 352 numarası birbirine çok fazla benziyor. Formülasyon olarak Nails Inc daha iyi olsa da Elegant da tercih edilebilir diye düşünüyorum. Butter London'ın Blagger rengi yine çok sevdiğim, son zamanlarda özellikle çok kullandığım harika bir mavi tonlardaki ojesi. Bikini So Teeny de eşsiz olarak gördüğüm renklerden bir tanesi. Çok tatlı bir tonu var. Mintilicious en çok kullandığım mint renklerinden bir tanesi. Slapper da harika tonunu gene gösteriyor zaten, çok güzel. Pacific Blue da yine çok sevdiğim mavilerden bir tanesi. Urban Outfitters'den bir tane de holografik oje görüyorsunuz. Butter London'ın Knackered rengi de geçen yıl keşfettiğim harika yansımaları olan mavimsi morumsu çok tatlı bir ojesi. Fingers'ın bu rengi de yine o çok benziyor ama birazcık daha koyusu ve simsiz hali. Nars'ın bu rengi de çok fazla benziyor ama bunu 4 kat olarak uygulamanız lazım. Deborah Lippmann zaten çok meşhur oje konusunda ve bu rengi de gerçekten çok tatlı. Butter London'ın Scous'u gerçekten harika. Gördüğünüz gibi içerisindeki bu simler ve mavi ve mor yansımaları harika. Çok sevdiğim renklerden bir tanesi. Şimdi 4-5 tane göstereceğim oje birbirine gerçekten çok fazla benziyor ama kış aylarında özellikle elim koyu renklere gittiği için tercih ettiğim renkler. Siz bir tanesini alsanız yeterli olur diye düşünüyorum. Flormar'da benzer renkler olacaktır zaten.
Şu anda gördüğünüz iki oje de nail art için yapılmış ojelerden. Sally Hansen'ın bu parlatıcı ojesi fena değil. Aslında bu China Glaze'in şu rengine benzediği için almıştım ama bu China Glaze'inki çok daha güzel. Şimdi de geldi sıra simlere. Simleri çok fazla kullanmıyorum çünkü çıkarması gerçekten çok büyük bir bela. Ama eğer kullanmayı tercih ederseniz Essie'nin Set in Stones az önce gösterdiğim çok güzel. Yine Deborah Lippmann'dan bir oje. Yalnız bunun içerisinde hem siyah oje hem de altın simler var. Gerçekten çok tatlı, harika gözüküyor tırnaklarda. Fingers'ın bu rengi de biraz benziyor. Yalnız bunun içinde gördüğünüz gibi çok daha az sim var. Benim oje koleksiyonum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu gösterdiklerim içerisinde çok beğendiğiniz, çok bayıldığınız varsa onu aşağı yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız çok sevinirim gerçekten de. Aynı zamanda bana önerebileceğiniz ojeler varsa onu da aşağı yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Her zamanki gibi beğendiyseniz şu işarete basmayı unutmayın ve kanalıma hala abone olmadıysanız da şuraya basıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz sakar bir insanımdır. Kahve gibisi var mı kızlar? Hı? Çay da çok güzel de kahveye alıştım ben. İyice kahveye alıştım. En iyisi ben bu Amerika işini size baştan anlatayım. Amerika'ya Göktürk'ün yani eşimin yüksek... Bu arada sizlere çok kısa bir mesleğimden falan bahsedeyim. Endüstri mühendisliği mezunuyum ve bir yıl Türkiye'de çalıştıktan sonra yine Türkiye'de işletme MBA üzerine master yaptım.